Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, daha önceki videolarımda hep bana soruyordunuz. Kusura bakmayın, ben çok geç kaldım bu videoyu çekmek için. Ee, Duster Eco-G'ye taktırdığım e, multimedyam vardı benim. Carvocal'den aldığım iki gigabayt RAM'li. Bununla alakalı e, birçok kez e, benden video istemiştiniz yorumlarda. Ben geciktirdim, çok geciktirdim. E, şimdi bunu hafta sonu hemen çekip e, yayınlayacağım. Bu kısa videoyu da şundan dolayı e, çekiyorum sizler için. E, bu multimedya ile alakalı sormak istediğiniz e, konular varsa bu videonun altına yorum olarak yazın. Ben hafta sonu videoyu çekerken bunlar üzerinden ilerleyeyim. Çünkü hani sistemi de çok kullanmadığım için ben ne kullanıyorum? İşte U S B'sini kullanıyorum, geri görüş kamerasını kullanıyorum. Ee, cihaz çok şey, adını söyleyeyim, detaylı, Android bir sistem sonuçta. Birçok özelliğini kullanmıyorum. O yüzden yorumlarda siz neyi merak ediyorsanız söyleyin. Orayı birlikte kurcalamış oluruz. Bakarız nasıl çalışıyor, hızı nasıl. Ee, benim aklıma gelenler bunlar. Ee, bunu ben kendi deneyimimle alakalı bilgi vereceğim. Arkasına da sizin yorumlardan gelen notları da orada bakarız. Faydalı bir video olsun istiyorum çünkü birçok arkadaşımız e, hani e, şeyden dışarıdan böyle benim aldığım gibi multimedya almak istiyor ama birçok marka var. Hangisini tercih etmeli, hangisini almalıyız? E, herkes şey yapıyor bunu, hani merak ediyor. Ben de bu alırken bu sistemi çok araştırdım YouTube'da. Çok bir şey bulamadım. E, en son Instagram'da bir takipçim e, vardı. O Carvocal'den aldı. Onun üzerine ben de mesela bu teybi aldım. Şu an çok memnunum. Almak isteyenler de en azından bu benim çektiğim videodan faydalansınlar. Ee, onun haricinde aklıma gelen bir şey yok. Dediğim gibi e, yorumlara, sorularınızı e, bu Carvocal'in e, benim kullandığım iki gigabaytlık e, bir sistem. Bu sistemle alakalı merak ettiğiniz şeyleri e, yazın. Ben de tabii çok teknolojiden anlayan birisi değilim. Burada çözebildiğim kadar sizlerden gelen yorumları videolamaya çalışacağım. E, umarım dediğim gibi güzel ve faydalı video olur. E, yorumları çok geciktirmeyin. Çünkü bugün günlerden e, Perşembe. E, cumartesi, pazar, e, hatta daha çok soru gelsin diye pazar günü e, video ile uğraşayım biraz. Pazara kadar bana e, mutlaka istediğiniz her şeyi, detayı yorumlarda belirtin. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.